Erdogan elnök úr, tisztelt elnök urak, kedves testvéreim!
Çok değerli Sayın Başkanı Erdoğan, çok değerli devlet ve hükümet başkanları, çok değerli kardeşlerim.
Mindenek előtt engedjék meg, hogy kifejezzem hazám részvétét a Törökországot ért drámai földrengés miatt.
Konuşmama başlarken öncelikle ülkemin samimi taziye dileklerini sizlere iletmek isterim.
Szeretném nagyra becsülésemről biztosítani azokat, akik bátor munkával mentették az embereket.
Son derece trajik etkileri olan depremler yaşandı Türkiye'de.
Magyarország kutató- és mentőegységei az első napokban csatlakoztak a török társaikhoz.
Aynı zamanda bu deprem sonrasında Macaristan arama ve kurtarma ekiplerini Türkiye'ye gönderdi. Aynı şekilde arama ve kurtarma ekiplerini gönderen Türk halkının yardımına koşan herkesin çabalarını da takdir ettiğimizi ifade etmek isteriz.
Sok embert sikerült megmentenünk. Egy ilyen katasztrófa nagy nyomás alá helyezi az egészségügyi rendszert,
Bu trajedinin, bu afetin hemen ardından arama kurtarma ekiplerimiz Türkiye'ye geldi ve arama kurtarma çalışmalarına katıldı.
ezért a mai napon száz tonna kórházi eszközt adtunk át a török katasztrófavédelemnek.
Elbette bu afetin sonucunda pek çok
Óriási feladat lesz az újjáépítés.
tıbbi ihtiyaç da ortaya çıktı. yüz tondan fazla tıbbi malzemeyi bizler de e, Macaristan'dan Türkiye'ye sevk etmek üzere planlamalarımızı yaptık.
Én kétezerben látogattam először <clears throat> miniszterelnökként Törökországba,
İlk kez Türkiye'ye iki bin yılında başbakan olarak gelmiştim.
és több mint egy évtizede dolgozom együtt Erdogan elnök úrral.
Ve esasında on yıldan uzun süredir Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte çalışmaya, birlikte çalışıyorum.
Én saját szememmel láttam az elmúlt huszonhárom évben azt a hatalmas fejlődést és az elmúlt tíz év fantasztikus előrelépéseit, amit Törökország Erdogan elnök úr irányításával megtett.
Geçtiğimiz yirmi üç yıl içerisinde Türkiye'deki gelişimi, Türkiye'deki harika ilerlemeyi ben gözlerimle müşahede ettim.
És ezért biztos vagyok abban, hogy az újjáépítés is sikeres lesz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği altında gerçekleşen bu ilerlemeyi ben gözlerimle gördüm.
Elnök úr, szeretném önt biztosítani arról, hogy az újjáépítésben is számíthat Magyarországra.
Eminim önümüzdeki süreç içerisinde de bu devam edecektir. Sayın Cumhurbaşkanı, sizi temin ederim ki önümüzdeki süreç içerisinde yeniden inşa sürecinde sizlere desteğimizi vermekten gurur duyarız.
Tisztelt elnök urak, engedjék meg, hogy megjegyezzem, hogy most van Magyarország nemzeti ünnepe.
Bugün
Ekkor ünnepeljük az ezernyolcszáznegyvennyolcas függetlenségi háborunkat,
Macaristan'ın milli günü. Bizler
amelyet a németek meg az oroszok persze levertek,
bin sekiz yüz kırk sekizde e, Almanlar ve Ruslardan e, kendimizi kurtardığımız, özgürlüğümüze kavuştuğumuz o devrimi kutluyoruz.
és ezután katonatisztek, tudósok és politikusok százai menekültek ide Törökországba,
Bu devrimden sonra yüzlerce askeri general ve e, aynı zamanda siyasi siyasetçi Macaristan'dan ayrılmak zorunda kaldı ve Türkiye olarak siz onlara kapılarınızı açtınız, ev sahipliği yaptınız.
akit önök befogadtak, mélyen tisztelt Erdogan elnök úr. A nemzeti ünnepünk napján is szeretnék megemlékezni arról, hogy a török-magyar barátság milyen hosszú, mély gyökerekkel rendelkezik.
Dolayısıyla iki ülke arasındaki dostluk, Macaristan ve Türkiye arasındaki dostluk çok eskilere dayanmaktadır.
Mélyen tisztelt elnök urak, Európa fő kérdése ma a háború, és ez nehéz helyzet elé Állítja az én hazámat.
Şu anda Avrupa'da en önemli sorunumuz değerli devlet ve hükümet başkanları yaşanan savaştır, Ukrayna'daki savaştır.
Ukrajna szomszédos állam. A háború hatásai azért súlyosak és közvetlenek.
Ben Ukrayna'nın komşusu olan bir ülkeden geliyorum. Ukrayna'daki savaşın etkisi son derece ciddi ve bizleri doğrudan etkiliyor.
Az infláció az egekben van, és az energiaárak is történelmi magasságban.
Enflasyon çok hızlı bir şekilde arttı ve aynı zamanda işsizlik de son derece önemli rakamlara ulaştı.
Tájékoztatom önöket, hogy ebben a háborúban most már sok magyar ember is meghalt,
Sizlere bu çerçevede yine şu bilgileri de vermek isterim.
mert a Nyugat-Ukrajnában élő magyar közösség tagjai közül is besorozzák a férfiakat a hadseregbe.
Bu savaş kapsamında pek çok Macar da hayatını kaybetti. Çünkü Ukrayna'nın batısında yaşayan Macar azınlıklar askere çağrıldı.
Ezért Magyarország számára a legfontosabb az emberéletek mentése,
Dolayısıyla Macaristan için bu savaşın sona ermesi, insan hayatının kurtarılması çok büyük bir önem taşıyor.
és emberéleteket csak békével lehet menteni, ezért Magyarország azt képviseli, hogy legyen minél hamarabb tűzszünet, és legyenek béketárgyalások.
Ancak savaşın bitmesiyle insan hayatı kurtarılabilir. Ancak barış ile insanların hayatı kurtarılabilir.
A testvérek megengedik, röviden azt is megemlítem,
Bu nedenle bir an evvel bir ateşkesin ilan edilmesi ve savaşın sona erdirmesini, erdirilmesini diliyoruz.
hogy amit most látunk, az több, mint háború Európában.
Daha önce de değerli kardeşlerim halihazırda ifade etti. Şu anda aslında karşılaştığımız şey Avrupa'da bir savaşın da ötesinde.
Valójában egész Európa hatalmi viszonyainak újra szerkesztése történt.
Realiteye baktığımız zaman günümüzde bir yeniden yapılan var.
Ez kihat majd a türk világra is, és valamikor a jövőben érdemes erről mélyebben is beszélnünk.
Yani Avrupa içerisindeki güç dengesinin yeniden düzenlendiğini görüyoruz. Bunların da elbette Türk dünyası üzerine etkileri olacaktır ve gelecek üzerinde duracağımız konulardan bir tanesi de bu olacaktır.
Hálásak vagyunk, hogy ő az egyetlen, aki eddig sikeresen tudott közvetíteni a harcoló felek között,
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da bu anlamda müteşekkir, başarılı bir şekilde iki taraf arasında, bu savaşın iki tarafı arasında e, müzakereleri başlatan, bu çalışmalara katkı veren tek kişidir.
és arra kérjük őt, hogy folytassa a jövőben is. Csak így lehet esélyünk a békére. Azt is köszönöm Erdogan elnök úrnak, hogy a NATO keretében, mindketten NATO tagok vagyunk, hogy a NATO keretében összehangolhatjuk a munkánkat.
Ancak bu şekilde barışa ulaşabiliriz. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a müteşekkir olduğumuzu ifade etmek isteriz barışa yönelik vermiş olduğu katkılar nedeniyle. Aynı zamanda NATO'nun üyesi iki devletiz.
Köszönöm a önöknek, a türk államvezetőknek,
Dolayısıyla NATO çerçevesindeki çabalarımızı da ortaklaşa devam ettirmeliyiz.
hogy a béke hangját erősítik. Sajnos Európa háborús pszichózisban szenved,
Türk Devletleri Teşkilatı üyelerine de barış seslerini daha güçlü çıkarmamıza, barışı daha güçlü bir şekilde dillendirmemize insanlar var.
és a kontinens, ahonnan én jövök, napról napra sodródik bele a háborúba erejével.
O nedenle barış, küresel çoğunluğa baktığımız zaman ülkelerin çok büyük bir kısmı zaten barış istiyor.
Elnök úr, ha megengedi, elmondom, hogy Magyarországról egy másik
Eğer izniniz olursa şunu da sizlerle paylaşmak isterim.
olyan folyamatok zajlanak a világgazdaságban,
Biz Macaristan olarak bir başka tehditle de karşı karşıyayız. Küresel ekonomiye baktığımız zaman çeşitli sebepler neticelerini ortaya koyuyor ve bunların sonucunda çeşitli bloklar oluşuyor küresel düzeyde.
hogy a végén újra a blokkosodás. A világgazdaság blokkosodása az ellentétes a mi érdekeinkkel.
Dünya ekonomisinde, küresel ekonomide oluşan bu bloklar, bu bloklaşma bizim çıkarlarımıza ters düşüyor.
Mi nem a blokkosodásban, hanem a konnektivitásban, az összekötésben látjuk a jövőt, és ebben a türk államok kulcs szerepet játszhatnak,
Biz blokların oluşmasına değil, biz bu bütün yapılar, ülkeler arasında bağlantıların oluşmasından yanayız.
hiszen itt együtt vagyunk európai, kaukázusi és közép-ázsiai országok,
Türk dünyası, Türk devletleri de bu anlamda Kafkasya ve Orta Asya'daki ülkeler olarak kilit bir rol oynayacaktır diye tahmin ediyorum.
akik a kölcsönös tisztelet alapján kapcsolódunk össze egymással, jó példát adva az egész világnak. Ezért Magyarország mélyen Tisztelt elnök úr támogatja,
Karşılıklı saygı çerçevesinde ilişkilerimizi yürüterek tüm dünyaya örnek olabiliriz.
hogy a összeköttetéseink, gazdasági, kereskedelmi és energetikai összeköttetéseink új dimenzióba lépjenek.
İşte bu nedenle çok değerli Cumhurbaşkanı, Macaristan
Szeretnénk részt venni minél hamarabb a türk befektetési alapban is, a szükséges pénzügyi eszközeink rendelkezésre állnak.
enerji, ticaret ve aynı zamanda ulaştırma alanlarındaki ortak çabalarımızı güçlendirmek konusunda bizler de bu konulara katkı vermek açısından istekliyiz.
Végezetül mélyen tisztelt Erdogan elnök úr, kedves testvérem, köszönjük, hogy ma itt lehetünk, sok erőt kívánunk önnek az újjáépítési munkálatok megszervezéséhez, és ha tudunk, akkor minden segítséget szívesen adunk meg önnek.
En kısa zamanda ilgili yatırım fonunun kurulması ve işlevsel hale getirilmesi önemli olacaktır. Çok değerli Cumhurbaşkanı'na bizleri davet ettikleri için ve ev sahipliği yaptıkları için çok teşekkür etmek istiyorum. Tekrar ifade etmem gerekirse bize güvenebilirsiniz.
Köszönöm a figyelmet.
Yeniden inşa çalışmalarında yine destek vermek isteriz. Çok teşekkürler.
Hurmatli.